Kıymetli Kovancılarlı hemşehrilerim, Kovancılar ilçemizde neredeyse her gün trafik kazaları yaşanmaktadır. Bu trafik kazalarının başlıca sebebi 2-3 yıl önce yapılan yol çalışmasından kaynaklanmaktadır. Bu yol çalışmasında neler yapılmıştı? Heybet Mahallesi ile Yeni Mahalle arasındaki geçişi sağlayan kavşak kapatılmış. Yine hakeza şehrin doğu kısmında yer alan Tuna Mahallesi ve Fatih Mahallesi'ni Bağlar Mahallesi'ne bağlayan kavşak kapatılmıştı. Bu kapatılan kavşaklardan dolayı mahalleler arasında geçiş olmadığından dolayı şehrin batı kısmındaki trafik yoğunluğu sanayi kavşağı ve hastane kavşağında yoğunlaşmış. Şehrin doğu kısmındaki trafik ise şehir merkezindeki Palu kavşağında, yani merkezdeki ışıklarda yoğunlaşmıştır. Bu da şehrimizde aslında normalde olmaması gereken suni bir trafik yoğunluğu oluşturmuştur. Niçin suni? Bu kavşaklar açılırsa bu trafik yoğunluğu ortadan kalkacaktır. Bu trafiğin azaltılması için daha önceden teklifte bulunduğumuz bazı çalışmaları Kovancılar Belediye'miz büyük bir özveriyle hızlı bir şekilde yapmıştır. Ancak bazı çalışmalar Kovancılar Belediyesi'nin uhdesinde değildir. Bu çalışmaları Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün yapması gerekmektedir. Bu kavşaklar da Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün sorumluluk alanına girmektedir. Burada bazı kanuni engeller önümüze serilmektedir. Ancak biz başka illerde veyahut da ilçelerde bize bahsedilen kilometre şartı veyahut da başka nedenlerin uygulanmadığını, bunların ilçemizde ısrarla uygulanmak istediğini fark ediyoruz. Kovancılar ilçemizde neredeyse her gün yaşanan maddi hasarlı, yaralanmalı ve hatta ölümlü kazaların önüne geçmek için 2-3 yıl önce Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün yol yapım çalışmasını kapattığı bu iki kavşağın açılmasını istirham ediyoruz. Bu konuda siyasilerimizden ve bürokratlarımızdan gerekli çalışmaların yapılmasını halkımız adına talep ediyoruz.